Evet, günaydın arkadaşlar. Ee, hepinize iyi bir gün, e, iyi bir hafta diliyorum. Ee, bugün günlerden Perşembe. Dün bayağı e, kötü bir piyasa gününü geride bıraktık. Normalde ben bugün bir podcast yapmayacaktım. Dün akşam e, dinleyenler vardır belki aranızda. Bir e, Space yayınına katılmıştım. Fakat e, içim el vermedi. Açıkçası böyle kötü bir piyasa gününden sonra sizleri e, yalnız bırakmak istemedim ve e, kısa da olsa bir podcast yapmak istedim. Piyasada neler oldu dün? Nasıl bir e, kırmızı günden çıktık? Bizi bugün yani Perşembe ve Cuma hafta sonundan önce nasıl bir piyasa bekliyor? Önce bir bakalım duruma. Bugün piyasalar hafif iyi başlar gibi yapıp ondan sonra kırmızıya döndü. S and P beş yüz sıfır elli üç eksi de, Dow Jones sıfır yetmiş bir, Nasdaq sıfır nokta doksan üç ki gün içinde biri geçmişti bu ve Russell'da bir buçuk eksi de günü kapattı. V I X bayram havasında artı yüzde dörtte, altın ise dört bin yüz beş seviyelerinde dayandı. Son anda yüzde bir kadar yukarıya gitti. Avrupa piyasaları karışık. Dolar değer kazanıyor. Pound'a karşı, Euro'ya karşı da, evet ikisine karşı da değer kazanıyor. Bitcoin'e baktığımız zaman ise yüz yedi bin dolar seviyelerine doğru gidiyor ki bence yüz bir yüz iki dolar, yüz iki bin dolar seviyelerine kadar gerilerse e, Trump'ın e, iyi efektinden, iyi gelmesinden önceki seviyelere doğru e, hallenir gibi geliyor. Ethereum üç bin sekiz yüz. Ben bununla ilgili daha önce de söylemiştim. X R P'de aynı şekilde düşüşte, Tether düşüşte. Yani coinlerde ciddi bir düşüş var. Ethereum'la ilgili fazla bir şey söylemeyeceğim. Bitcoin'le de ilgili. Yani arkadaşlar bu aralarda coinlerde çok ciddi kar alımları olur. Özellikle Ethereum zaten bilen bilir. Ethereum bir süre önce bir anda yükselmişti. Ondan sonra dört binin altına dün beş düşmesini açıkçası ben şaşırmadım. Onu söyleyeyim. Peki piyasalara baktığımız zaman özellikle e, orta ve küçük ölçekli firmalarda çok ciddi eksiler vardı. Şöyle bir düzenli bakarsak örneğin Nibis beş nokta kırk üç, IREN yüzde altı, CoreWeave yüzde iki nokta sekiz, Archer yüzde beşe yakın, Galaxy yüzde on üç. Yani dünkü güzel bilançodan sonra bugün yüzde on üç gerçekten komedi oldu. Red Cat yüzde sekiz, CIFR yüzde on, Wood ciddi bir kayıp yüzde on yedi. Micron biraz daha iyi yüzde iki, M P yüzde altı, Oklo zaten düşmelere doyamadı biliyorsunuz. Himix yüzde dört, Şu e, meşhur e, kuantumlara bakalım. IonQ yüzde yedi, Q B T S yüzde on beş, Rigetti yüzde on, Pagaya yüzde üç, Algo yüzde bir, Hims yüzde dört gidiyor, gidiyor, gidiyor. Büyükler tutundu. Çok e, derin bir düşüşler yaşamadılar ama küçükler gitti. Şimdi bu bize ne gösteriyor? Bu bize ne gösteriyor? Bir kere iyi zamanda piyasa yükselirken geç kaldım FOMO'ya kapılmayacaksınız. İki, kimi takip ettiğinize dikkat edeceksiniz. Üç, böyle kötü günlerde kimler ortalarda, kimler konuşuyor, kimler bir şeyler söylüyor ona bakacaksınız. İyi günlerde kar almayı unutmayacaksınız. Bu kötü günleri, örneğin bugünü unutmayacaksınız. Kurt yedi ayazı unutmaz. Yatırımcı bir kurttur. Yatırımcılık bir kurt olmaktır. Bu ayazı unutmayacaksınız. Bu tarz hisselerde hangi hisselerden bahsediyorum? Bak. Yani Galaxy, CIFR, H U T, M U, M P, Oklo, Planet Lab, Joby gibi hisselerde ve bunu arttırabiliriz. Güzel kar gördüğünüz zaman kar almayı bileceksiniz. Kar almadığınız takdirde yatırımcılıkta unutmayın, er geç para kaybedersiniz. Amerikan borsaları iyidir, güzeldir. Ben hep söylüyorum. Hani bunlar altın kurallar ya da değil. Ben genellemeleri de pek sevmem ama örneğin ben haftalardır bu YouTube kanalında da söyledim. Genel olarak baktığım zaman yılda, yani burada da yani iyi kötü iyi kötü gerçekten yani beş yıla yakın oldu yani Amerikan borsalarında yatırımcı oldum. E T F yatırımcılığım daha eski. Altın yatırımcılığım da daha eski. Gördüm yılda ortalama üç kere, bakın ortalama üç kere shortçular para kazanır. Ben haftalardır söylüyorum. Ay, aylar oldu hatta. Shortçular bu sene iki kere para kazandı. Kasım ayı bilanço ayı. Aralık ayı zaten vergi ayıdır Amerika'da. Onu ayrı bir podcast'te konuşuruz. Bu, shortçuların bir keresi daha var. Bir defa daha para kazanacaklar bunlar ve şu anda onlar para kazanıyor. Küçük yatırımcı, orta çaplı yatırımcı, bu IREN gibi, Nibis gibi hisselerde güzel para kazanan yatırımcılar, kar almayanlar şu anda maalesef zarar yazıyorlar. Peki ne oldu? Ne olacak arkadaşlar? Trump piyasalara jeopolitik risk korkusu verdi. Ee, Amerika ile Çin bir süreliğine masadan kalktılar ve masa yerine, tarife ve ticaret anlaşması yerine basın üzerinden birbirlerine mesajlar vermeye başladılar. Açık söyleyeyim. Piyasa birkaç şeyi beğenmedi bence. Bir tanesi e, Amerika'nın Avrupa ve Hindistan'a ve müttefik ülkelerine e, bir taraf seçin. Ya Çin'densiniz ya bizdensiniz. Nadir elementlerde enerji alımlarında ya bizim taraftasınız ya karşı taraftasınız. Buna bir karar verin diye baskı yapmaya başlaması.
E, tarife anlaşmasının, ticaret anlaşmasının görüşmelerinin masa yerine basın üzerinden mesajlaşmaları bu piyasayı gerdi. Üç, piyasa bir süredir düzeltme istiyordu fakat bir türlü bunu yapamadı. Çünkü ne datalar, ne Fed, ne Trump buna izin verdi. Sonunda piyasa dedi ki ben dedi kendi yolumu kendim bulurum. Ufak da olsa düzeltmeye girerim dedi. Dört, e, açıkta ve dışarıda kalan kurumsal yatırımcılar. Şimdi normalde yazın sonunda Eylül'de kurumsallar giriş yapmaya başlarlar yaz tatilinden sonra. Girecek fırsat bulamadılar. Çünkü piyasa ne opsiyon kapamı, kapanışı dinledi, ne kötü data dinledi, ne Powell'ın konuşmasını dinledi, ne Pa-, Trump'ın e, Fed'e müdahale etmesini dinledi, ne Trump e, Amerikan hükümetinin, federal hükümetinin kapanmasını dinledi. Şu anda Amerikan hükümeti arkadaşlar kapalı. E, federal e, şeyler, kurumlar ellerinde ne kaldıysa bütçe onlarla maaş ödüyorlar. Onlarla da e, haftayı veya ayı geçiriyorlar. Amerika'yı e, bilmeyenler için söyleyeyim. Amerika'da e, haftalık ya da aylık maaş ödenir. Şu anda bazı federal ajanslar maaş ödeyemedikleri için Amerika'da personelleri işe gitmiyor. Ve Amerika için çok ciddi bir konudur bu. Ama en son gördüğüm kadarıyla Amerikan tarihinde, onu açalım bir dakika. Amerikan tarihindeki en uzun shutdownlardan, kapanışlardan birini yaşıyoruz. Yani biz konuşmuyoruz çünkü piyasa oralı olmadığı için biz bunu konuşmadık. Bakın piyasa oralı olmadığı için biz bunu konuşmadık ama bu ciddi bir şeydir. Düşünün yani kendi yaşadığınız ülkedeki hükümetin kapandığını düşünün. Bu Amerikan sisteminin ee, değişik bir garipliğidir. Önüm bakalım. Evet, açtım şimdi önümde. Evet. İkinci büyük kapanışını yaşıyor ve şu anda devam ediyor. yirmi iki gündür kapalı. Bundan önce en sonda yirmi iki Aralık iki bin on sekiz yine Trump döneminde otuz dört gün bir kapanış yaşamış. Zaten bana sorarsanız otuz gün maksimumdur. Çünkü benim e, otuz günden sonra konsolosluklar, büyükelçilikler falan da kapanmaya başlıyor. Ve, e, ve ciddi kritik kurumlar, stratejik kurumlar da e, kapanmayla yüz yüze geliyorlar. Onun için son günlerini yaşıyoruz. Şimdi peki bizi ne bekliyor? Ben onun için açtım bugün. Şimdi bir e, Cuma günü tüfe verileri var, enflasyon verileri var. Onunla ilgili o verilerin, enflasyon verisinin genel konsensüs iyi geleceği yönünde bu piyasaya bir katalizör olur. Bugün, yani dün Tesla ile I B M'in bilançoları geldi. Netflix'in bilançosu aslında kötü değildi. Bu Brezilya'daki bir vergi meselesine ötürü para ayırmaları gerekmiş, altı yüz küsür milyon dolar. Bunu şimdi bilmeyenler var.
E, usta diye geçinenler de bunu hatırlamaz. Mercado Libre, yani Meli'nin de başına geldi bu. Brezilya vergisel konuda böyle mahkeme yoluyla garip garip işler yapan bir ülkedir. E, e, Meli de iki bin yirmi üçün son bilançosunda üç yüz küsür milyar, milyon dolar kenara ayırmak zorunda kaldı. Onun için fiyat bölü kazancını tutturamadı. Brezilya hükümetiyle masadayız, anlaşırsak bu para tekrardan ciromuza girecek demesine rağmen piyasa çok ağır cezalandırmıştı. yedi yüz dolarları düşürmüştü. O gün almayanlar bugün pişmandır örneğin. Yani bu şuna bakarsanız bir buçuk yıl önceden falan bahsediyorum. Netflix'in başına da gelen o da altı yüz küsür milyon dolar kenara ayırmış. Aslında Netflix'in aslında yolu doğru yol, iyi yol, podcastlere falan devam ediyor. Ama piyasa kötüleri seçmeyi sever. Uzun lafın kısası ben e, Cuma günü kapanışa doğru piyasanın ya da kapanıştan bile piyasanın toparlayacağına inanıyorum. Altınla ilgili böyle bir düzeltme normaldir. Bunda da bir sıkıntı yok. Ben dört binin altına kırar mı? Kıracağını zannetmiyorum. Böyle jeopolitik risk varken. Altının dört binin altına kırması için şöyle söyleyeyim. Çin'le Amerika'nın anlaştığını söylemesi lazım. OPEC zirvesinden Güney Kore'den Trump'la Xi, e, Xi Jinping'in kol kola göz göze çıkmaları falan lazım. O olur mu zannetmiyorum. Amerika ile Çin anlaşacak mı? Vallahi arkadaşlar hemen hemen bir yıl oldu. İşte bir anlaşıyorlar, bir anlaşmıyorlar. Buna alışmamız lazım. Ben oturup bir anlaşma imzalayacaklarını zannetmiyorum. Ama imzalayabilirler. Sonuçta şunu söylemek istiyorum. Trump unutmayalım, Nisan ayında bile bir on beş yirmi gün dayanmıştı piyasanın kötü gitmesine. Bir cuma günüydü piyasayla ilgili ılımlı mesajlar verdiği ve piyasanın fırladığı. Amerikan piyasaları merdiven gibidir. Merdiven gibi düş, merdivenden in, iner gibi düşer. Fakat çıkışları daha roket hızındadır. Ben bugün hiçbir satış yapmadım. Eklemeler yaptım. Yani daha dün. Ve hala da portföyüme ve e, dağılımına da güveniyorum. Genel olarak e, son haftalarda hype'a kapılıp, FOMO'ya kapılıp alım yapanlar varsa şu anda ciddi zararlar, yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz zararlar yazmış olabilirler. Ama şunu unutmanızı ist- unutmamanızı istiyorum. Amerikan borsaları sabırlarla sabırsızlar arasında bir kavgadır, bir savaştır. Sabırlar her zaman kazanır. Yani piyasa döndüğü zaman dün satmayanlar çok daha mutlu olacak. Dün satanlar ise daha çok zarar yazmış olacak. Genel olarak hisselere de baktığımız zaman bakın hani dediğim gibi fazla uzun yapmayacağım bugün. Bir rahatlatmak istiyorum sizleri. O şey yap, sese girmenizi istemiyorum. Panik yapmanızı istemiyorum. Şu anda arkadaşlar piyasa son haf- aylarda e, farklı davrandığı için, anortodoks davrandığı için büyük hisselerin içinde Amazon gibi, Meta gibi, Nvidia gibi. Bugün Nvidia yüz yetmiş dokuz gördü. Nvidia'nın haber akışı süper. Gelen haberler yıkılıyor. Meta aynı şekilde, Amazon aynı şekilde. Bunlar da yakın zamanda bir yükseliş bekleyebiliriz. Tesla bilanço fena değil. Hani bir Tesla daha kötü bilançolardan kurtuldu. Ama Tesla'nın fiyatını iyi demem ama Nvidia başta olmak üzere Meta, Amazon bunlar güzel fiyattalar. Dün acayip bir alım fırsatı doğdu aslına bakarsanız. Dışarıda kalanlar, bu data, yeni data center'cılara e, girmeyen, girmemiş olan arkadaşlar. Bunlar aslında dün iyi bir fırsattı. Bunu dün Twitter'da olsun, Space'te bu, bunların hepsini anlatmaya çalıştım. Yani İREN, İREN'in elli bir dolarlara düşmesinin hiçbir gereği yok, manası yok. CoreWeave bir firmaya al, almasından ötürü, alacak olmasından ötürü gereksiz şekilde hisse düşük tutuluyor. yüz altmış yüz yetmiş dolarları gördü bu hisse. Örnek vermek gerekirse Galaxy süper bilanço getirdi yüzde eksi on üçte. Red Cat drone hissesi arıyorsanız süper fırsat. CIFR aynı şekilde, Hood aynı şekilde, Micron Wall Street hakkını yiyor. Yunus'la Burak'la da bunu konuşuyoruz. Hakkını yenen bir hisse. Herkes takılmıştı Oklo, Oklo, Oklo. Ne oldu Oklo? Ne oldu Oklo? Ne oldu? Bilançoda. Ne oldu Oklo? Ne oldu? Bakalım. beş günde yüzde otuz, bir ayda yüzde on beş. Ama bakıyorsun da yılbaşından beri yüzde dört yüz altmış beş getirmiş. Ha ben Oklo'yu savundum değil. Yani Oklo'nun finansallarına baktığın zaman brüt kar marjı yok. Getiri yok. Fiyat bölü kazancı yok. Şirketin elinde hiçbir şey yok. yüz yetmiş beş dolar ama hedef fiyat var arkadaşım. Yani ben bunu anlatamıyorum. Yani ben şurada brüt kar marjında sıfır olan şirket ne demek oluyor arkadaşlar? Bir karı yok bu şirketin. Ha şimdi ben de bir Archer yatırımcısıyım. Archer da aynı şekilde ama yani Archer'ın hissesi şu anda on nokta sekiz dolarda. Oklo'ya bakıyorsun yüz yirmi dolarda. Örnek vermek gerekirse. Uzun lafın kısası, fazla uzatmayayım. Bu piyasa döner. Ee, böyle ben çok derin uzun bir düzeltmede olduğunu zannetmiyorum. Piyasa yapıcılar, e, hedge fundçılar, e, kurumsal yatırımcılar bahane yaratıp piyasayı çok güzel düzeltmeye soktular. Ama giriş küçüklerden mi olur, büyüklerden mi olur derseniz bence büyük, giriş büyüklerden olur. Büyük hisselere girişlerden olur. Bana sorarsanız E T F'lere giriş olur önce.
Ee, ve ondan sonra da bilanço süresi geçerken de küçüklerde ufak ufak girişler başlar. Küçük hisselerde çok ciddi kar gören yatırımcılar, profesyonel yatırımcılar her zaman kar alır böyle. Altınla da ilgili arkadaşlar, dünyada durum devam ettiği sürece bu durum, Trump bu şekilde hareket etmeye devam ettiği sürece altındaki ivme kolay kolay aşağılara gitmez. Dediğim gibi Çin'le Amerika'nın sarmaş dolaş olması çok güzel bir anlaşma yaptığı takdirde dört bin altına kıracağına inanıyorum. Onun haricinde devam eder. Ama her zaman söylüyorum. Kendinize birden fazla zorluk çıkarmayın. Altın her ay sabit alınacak. Yatırım aracı değil, bir birikim koruma aracı olarak düşünebilecek bir e, değerli metaldir. Ben yıllardır her ay düzenli alırım. Karıma inanamazsınız. Zarar etmesi falan mümkün değildir. Bir de altınla ilgili Türkiye yerleşikleri için konuşalım. Ziynet altını aldığınızı düşünürsek onsla pek bir işiniz yani hem var hem yok. Çünkü ons düşse bile Türkiye'de dolar çıktığı takdirde ziynet de yükselir. Ziynet de yükselir. yüz beşi bir yerde altın şundan iki iki buçuk hafta yüz yetmiş beş bin T L'ydi. Bugün iki yüz üç bin T L. iki yüz on bin T L'yi gördü. Yani iki yüz on bin T L'yi gördü ne demek oluyor? Bakarsanız otuz beş bin T L kar yapmış iki buçuk haftada. Bugün iki yüz üç bine gerilemiş. O da ne oluyor? İşte yirmi sekiz bin T L. yirmi, evet, tamam. yedi bin T L'de düzeltme yaşarsın. Yani sıkıntı on bin T L'de yaşatma, düzeltme yaşarsın. iki buçuk e, haftada yirmi beş otuz beş bin T L arasında bir kar inanılmaz bir şey. Ki sen bunu elinde çok daha uzun süre tutacağını hayal et. Evet, ben e, Finance with Izzy, yani Izzy. E, bugün sizleri yalnız bırakmak için bu podcast'i yapmak istedim. Benim yatırım stratejimde bir değişiklik yok. Amerikan piyasasına yeni gelen arkadaşlar için bir tecrübe, bir deneyim oldu. Dediğim gibi bu ayazı unutmayın. İyi günlerde de kar almak candır dediğimiz zaman, dediğim zaman bunun ne demek olduğunu bugünlerde anlarsın. Yani bu dört hafta önce, üç hafta önce, iki hafta önce, bir hafta önce kar almış olan arkadaşlar paralarını güvenli limanlara yatırmış olsalardı bugün çok güzel şekilde IREN, CoreWeave, efendime söyleyeyim, R, e, Galaxy, Red Cat, CIFR, Hood, Nibis, Pa-, e, Planet Lab gibi hisseleri toplama şansları olurdu. Olabilir. Bu işler tecrübeyle olur. Hiçbir şekilde panik yapmaya sakin, e, gerek yok. Dediğim gibi yarını görmek lazım. Yarın iki iki buçuk gibi Amerikan tarafından da gelen vadeleri görmek lazım. Benim yatırım stratejimde hiçbir değişiklik yok. A I rüzgarı, A I hype'ı hiç, e, daha bitmenin yakınında bile değil. Bilançolar haftaya çok ciddi bilançolar var. Ee, I B M'le Tesla'nın bilançolarını ben beğendim. Dün Netflix'in bilançosunu ben beğendim açıkçası. Ama asıl haftaya Microsoft, Meta, Amazon gibi büyük his-, büyük firmaların bilançoları var. Onları da göreceğiz. Ama Cuma günü enflasyon datası ve bence Beyaz Saray'dan da iyi açıklamalar, olumlu, olumlu açıklamalar geleceğine inanıyorum. O zaman piyasa döner. Ee, bitirmeden önce burada söylediğim hiçbir yatırım strateji, yatırım tavsiyesi olmadığını, kendi e, inandığım şeyler ve tecrübelerim, yatırım tecrübelerim olduğunu söylemek isterim. Kendinize iyi bakın. Ee, enseyi karartmayın. Amerikan yatırımcı, Amerikan borsalarında böyle günler e, çok yaşadık biz. Ben neler yaşadım? Bu hiçbir şey, açık söyleyeyim. Geçen Ağustos ayındaki düşüş, e, Nisan ayındaki düşüşler ya da Ocak ayındaki düşüş iki bin yirmi beş e, daha derindi. Bu daha parçalı aslında. E, orta ve küçük hisseler düştüğü için daha çok hissedildi. E, ondan önce biraz panik yarattı. Ben sakinim. Sizler de sakin olun. Yarını görelim. Yani bugünü görelim. Sonra Cuma günü de enflasyon verisini alalım. Unutmayın, haftaya yirmi dokuz Ekim'de çarşamba günü F E D kararı gelecek. Faiz indirim kararı ve Powell konuşması. Böyle kötü günler varken bir F E D başkanı kötü konuşamaz. Ee, saçmalar çünkü. Aynı e, o çarşamba ve perşembede çok ciddi bilançolar gelecek. O hatta bilançolar için özel bir space de yapabilirim. Ee, onun için e, kısa, öz bir düzeltme olduğuna inanıyorum. O şekilde de yatırım stratejime devam ediyorum. Portföyümü Twitter'dan görebilirsiniz. Ve bundan sonra da rica ediyorum. Öyle e, başkalarının gazıyla gaza gelmeyin. Ondan sonra arkadaşlar bakın, fazla uzatmadan şunu da söyleyeyim. E, parayla yatırım yapılıyor. Hisse alırken bazen masrafı oluyor. Bunun F X'i oluyor. Öyle bugün aldım, yarın yüzde beş karla sattım. yüzde beş kar mı arkadaşlar? Gözünüzü seveyim. Ben yüz dolara bile kar diyen bir adamım da Amerikan borsalarında oynuyor. yüzde beşine gözünüzü seveyim. Grafikte gördüm, kırılma var, kanal açılmış, şu şema olmuş, yüzde beş karla kapattım. Ben size örnek vereyim. Geçen cuma Trump Çin'e dalmadan önce piyasa açıldı. Piyasa yıkılıyor. Uçuyoruz. Acayip kar yaptım. Benim portföyüm geçen hafta, iki hafta önce cuma günü Trump Çin'e dalmadan önce portföyümün totali yüzde altı yukarıda arkadaşlar. yüzde altı. Trump Çin'e bir e, po, e, tweetten bir tweet attı sosyal medyasından. Benim portföyüm o gün yüzde dört kapattı. Bunu hangi grafik açıklayabilir? Hangi grafik gösterebilir bunu? Hiçbir grafik bunu gösteremez. Bu jeopolitik, politik bir risktir.
Her şey güzelken, piyasa cincikken, piyasa yükselirken grafikler eyvallah. Ama böyle ani olayları gösteremez. Onun için de şunu demek istiyorum. Gaza gelerek hype'la traderlık olunmaz, yatırım yapılmaz. Lütfen dikkat edin. Kimleri takip edin, dikkat edin. Portföy sırf küçük ve orta hisselerden olmaz. Büyükler de kazandırır. Portföyü de çeşit, çeşitlendirmek, farklı hisselere, alanlara yatırım yapmak önemlidir. Yarın da bir podcast yayınlayacağım. Onu daha farklı yapmayı düşünüyorum. Aynı şekilde dediğim gibi sizlerden tek ricam YouTube kanalını ve Twitter kanallarımı takip etmeyi, follow etmeyi, like'ları, repostları, quote'ları unutmayınız. Tanıdığınızda, eşinize, dostunuza kanalımı tavsiye ederseniz de teşe- e, sevinirim ve teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Ya, iyi günler.